Sekiz. Öğle yemeği. Deneyim bilginin bedende aldığı hal, ruhta bıraktığı izdi. Baruch eline aldığı toprağı parmaklarının ucunda ufalayarak açtığı küçük çukurun içine bırakırken "Çiğden gel, çiğye dön. Potansiyeline doğ, kaderinin efendisi ol. Olmaktan, doğmaktan, dönüşmekten yoksunma," dedi ve dilinin altında tuttuğu tohumu çıkarıp hazırladığı çukurun içine koydu, üstünü toprakla kapattı. Güneş doğduğundan beri tohum ekiyordu. Çok az işi kalmıştı. Eşi Surza'nın bağlantısıyla birazdan ailesiyle aynı masaya oturacağı için heyecanlandı. Önceki ailelerini andı sevgiyle ve eve doğru yürüdü. Sofrayı hazırladıktan sonra güneşe baktı Surza. Öğle yemeği vakti gelmişti. Birazdan tüm aile ve Numi iştahla oturacaklardı sofraya. Mutluluk hissetti Surza. Sevdiklerini beslemek anneliğin temeliydi. Olduğumuz kişinin beslenmemizle ne kadar bağlantılı olduğunu düşünürsek, yavrularını besleyerek dönüşecekleri kişilere anneler hazırlıyordu aslında. Pislik yiyen bir varlıktan temizlik beklemek mümkün değildi. Çünkü bağırsaklarımız ikinci beynimizdi. Duygularımızı oluşturan hormonlarımız burada üretiliyor, vücut için gerekli olan enzimlerin salgılanması burada yapılıyordu. İştahla yediğimiz şeylerin kimyasal reaksiyonlara sokulup duygulara dönüştürüldüğü yerde bağırsaklarımız. Ve nasıl düşüncelerimizi oluşturan nörotransmitterlerimizin terbiyesi kişiyi daha az ya da daha fazla insan yapıyorsa, iştahımızın da terbiyesi çok önemliydi. Çünkü yediğimiz her şey duygularımızın ham maddesiydi. Varlığın gelişebilmesi için düşüncede merakını ehlileştirmesi gibi iştahın da arsızlığını ehlileştirmesi varlığın tekamülün temeliydi. Eden'in insanı evrimde öyle bir aşamaya gelmişti ki tüketimde asla ziyan yoktu. Elementleri füzyon bir yapıda sindirip ortaya çıkan yüksek enerjiden beslenebiliyorlardı. Sindirim sistemleri mükemmele yakındı. Yediklerinin neredeyse posası kalmıyordu. Bu insanların bedenleri de halleri kadar gelişmişti. Jax daha çok tohumcuydu. Sonja deniz mahsullerine düşkündü. Baruch ise haftada sadece iki öğlen yerdi. Numi içinse fark etmezdi. Yiyebilme kapasitesi hayret vericiydi. Obur bir tırtıl gibiydi. Ama bir gün onun ihtişamlı bir kelebeğe dönüşeceğini hissediyordu Surza. Dodoka'nın transforme oluşundan beri yaklaşık yirmi yıldır yanlarında yaşıyordu ve evde en çok posalayan oydu. Tarımda kullandıkları gübrenin yüzde seksen beşi Numi'den çıkıyordu. Çocuklar yavaş yavaş bahçeye gelirken ne kadar şanslı olduğunu düşündü Surza. Kadın organizmasının üstünlüğü de aile oluşturabilme kapasitesi. Sadece doğurganlık değildi. Doğurduğu cana, hatta doğurmadığına bile sahip çıkabilme üstünlüğüydü. Varoluşu anne olabilecek bir bedende deneyimlemek ne kadar eşsizdi. Kapıdan giren Numi'nin heyecanla kendisine doğru gelmesini izledi. Ne kadar da güzel büyümüştü Numi. Sağlıklı, dinç, algısı yüksek bir genç kız olmuştu. Geldiği gezegene rağmen Dodoko onu iyi yetiştirmişti. Böylesine güzel geliştiği için şükretti Surza.
Sonje saçını yarım bir şekilde başının gerisine toplarken girdi bahçeye. Masaya yaklaşırken ona bakmamaya özen göstererek üzerinden yayılan okyanus kokusunu gizli derin bir nefeste içine çekti Numi. Bir şey nasıl bu kadar korkulu ama aynı zamanda huzurlu kokabilirdi? Okyanusun verdiği korku, Sonje'nin varlığının verdiği huzurla bu koku da birleşmişti. İçine çektiği bu koku yasaklanmış bir huzuru gizlice hissetmek gibiydi. Hissettiği aşağılanmaya duyduğu öfkenin panzehiriydi bu koku. Burnundan girince sanki içindeki öfkeyi kovalıyordu. Jax masadaki yerine geçerken Numi'nin burnundan bir makas aldı. Kurumuş olsa da eline bulaşan çamuru silkelerken yerine oturdu. Surza hazırladığı alkali suyu getirirken Baruch Baba da gelmişti. Herkes yerine yerleşirken Numi ağzındaki lokmayı çaktırmadan yuttu ve kafasını kaldırdığında Sonje ona bakıyordu. Ama sadece bir andı bu. Gözleri birbirine değdiği anda çekmişti gözlerini. Kala kalmıştı Numi. Göz göze gelmeleri değildi şaşkınlığının sebebi. Sonje'nin bakışında o anlık gördüğü ilgiydi. Ayağa kalkıp hemen aynaya gitmek ve her zamanki gibi suratına sürdüğü çamurda bir tuhaflık olup olmadığını incelemek istedi. Ama masadan kalkmadı. Aniden kalkarsa üzerinde çekeceği dikkati dağıtmak zorlaşacaktı. Eliyle hafifçe suratını yokladı. Çamurdan bir topak falan yoktu. İnce bir tabakayla sürdüğü çamur neredeyse kurumuştu. Boynu açıkta değildi. Saçının kızıllığı da çamurla iyice kamufle edilmişti. E peki neydi? Sonje'nin bakışındaki o tuhaflık niyeydi? Surza lafa girmese kıpır kıpır kendini yoklamaya devam edecekti. Ama Surza, sizinle paylaşmak istediğimiz bir şey var, demişti. Çocukların hepsi ona baktılar. Sonje ilk defa merakını çeken Numi'den gözlerini uzaklaştırmak zorunda hissetmenin sarsıntısında dikkatin başka birinde toplanmasıyla rahatlamıştı. Jaxko'nun frekans çalışmasında çatlattığı kayayla ilgili olabileceğini düşündüğünden gergin görünüyordu. Numi ise hala Sonje'nin o bakışından kendindeki tuhaflığın bu sefer ne olduğunu merakındaydı. Surza sakince, çok güzel bir gezegende yaşıyoruz ve içinde çiğ olan her şeye karşı saygımız var. Ama bazı şeyler içlerindeki çiğe rağmen niyetleri öyle olmasa da yaratılışlarından dolayı bize zarar verebilirler. Bu onları kötü ya da savaşılması gereken varlıklar haline getirmez. Yani düşman yapmaz. Sadece dikkat edilmesi gerekir. Bu varlıklarla aramıza daima mesafe koymalı, onların varlığına ekstra dikkat etmeliyiz. Şimdi her birinizden bir örnek istiyorum. Bu gezegende dikkat etmemiz gerekenlerle ilgili birer örnek verin lütfen, dedi. Surza sustu ve dikkatle en büyük oğlu Sonje'ye baktı. Sonje konuşmanın nereye gittiğinden habersiz, kafası karışmış, kaşlarını çatıp bir an Numi'ye baktı. Kabulalar demek istedi ama Numi'yi izlediğini kimse bilsin istemediğinden polipler dedi tereddütle. Surza kafasını sakince sallayarak onayladı. Bakışını Numi'ye dikti. Numi konunun nereye gideceğini bilmiyordu ama Surza'nın bakışıyla birlikte kesinlikle kendisiyle ilgisi olduğunu hissedebiliyordu. Aklına ilk gelen şeyi tereddütle söyledi. Kabulalar.
Surza gözlerini hiç kaçırmadan ve konuşmadan bir süre dümdüz baktı Numi'ye. Baruch Baba lafa girdiğinde sıranın Jax'a gelmemesinden Numi kendisini kabulalarla gördüklerinden artık emindi. Baruch, tek bir kabula bile bizi öldürebilir. Yüzlercesiyle asla şansımız olamaz. Yanlışlıkla bir tanesini essek hepsi bizi hedefler ve kabulalar asla unutmayan, vazgeçmeyen inatçı yaratıklardır. Eden'in diğer ucuna kaçsak bile kendi türlerinden bir taneye bile zarar verenin asla peşini bırakmazlar. Bir sürü tek bir kabuladan sorumlu hisseder kendini. Bu kadar narin olmalarına rağmen birbirlerine bu kadar iyi sahip çıkabiliyor olmaları binlerce yıldır var olmalarını sağlamıştır. Hiçbir zaman asla kabulalara yaklaşmadık. Çünkü onlarla aynı ekolojik sistemde yaşamamız onları bize uyumlu yapmıyor. Bu ailedeki herkesin kabulalardan daima, daima uzak durmasını istiyorum. Bu bir aile kuralıdır, dedi ve bakışını birkaç saniye Numi'de bıraktıktan sonra enerji bizi doldursun deyip yemeğe geçti. Masada oturan herkes enerji içimizi doldursun deyip yemeklerine başladılar. Numi dışında. Numi kafasını öne eğdi. Kendisine baktığını bildiği Surza ile göz göze gelmek istemiyordu. Sonja ise şaşkındı. Demek annesi ya da babası da görmüştü Numi'nin kabulalarla dansını. Peki acaba kendisinin de izlediğini fark etmişler miydi? Hızla yemeğini bitirip son lokmasını ağzına atarken bir an istemsizce gözleri yine kaydı Numi'ye. Ama orada takıldı kaldı. Çünkü ona bakmak sanki düşüncelerinin içindeki çelişkilerde kaybolmak gibiydi. Kendini çamurla kaplamış, örtülere dolanmış bu varlığın Baraba Vadisi'nde kabulalarla dans edercesine havalanan bedenle aynı kişi olduğunu düşünmek inanılır gibi değildi. Varlıkların halleri vardı. Ama halleri birbirinden bu kadar farklı olabilenlerin hangi halleri onların aslıydı? Bir şey nasıl aklın alamayacağı kadar itici olabilirken aynı zamanda aklı hayrete düşürecek kadar merak uyandırmaya meyilli olabilirdi. Merakını dizginledi Sonje. Numi'yi merak etmekle onun bu çamura bulanmış, örtülere sarılmış halinin sefilliğinden sıkılmak arasında gidip geldi aklı. Tırtıla bakıp kelebeği görmeyi henüz bilmiyordu Sonje. Daha o bilgiyi edinmemiş, deneyime girmemişti. Deneyim, bilginin bedende aldığı hal, ruhta bıraktığı izdi. Sonje henüz hallenmemiş, ruhu daha hiç izlenmemişti. Süründüğü o tuhaf çamurun içinde etrafa yayılan kokudan dahi rahatsız olmadan oburca yemeğini yiyen Numi'yi nasıl tanıyabilirdi? Numi bile kendi gerçeğiyle tanışmamışken, daha onunla doğru düzgün telepati bile kuramazken nasıl onu anlayabilirdi? Üzerindeki kumaşları çekip çıkarıp onu bahçedeki gölete atıp yıkamak, o bedenin gerçekten de var olup olmadığından emin olmak istedi.
O an Numi aniden kafasını kaldırmasa belki düşüncesi daha da derinlere inecekti ama Numi'nin gözleriyle çarpışan düşünceleri yakalanmışlık duygusuyla hemen kaçıp uzaklaşırken tarladaki işini bitirmesi gerektiğini söyleyip masadan erken kalktı Sonje. Normalde yediğinin yarısını bile yememişti. Onun ardından bir an baktıktan sonra daha fazla dayanamadı Numi. İzin isteyip hemen Baruch Baba'nın laboratuvarına gidip aynada suratına baktı. Her tarafı mütemadiyen çamur kaplıydı ve geri kalan yerleri ise örtülere sarılıydı. Her zamanki gibiydi. Sonje'nin bakışlarını çekecek bir tuhaflık bulamadı.